Kıbrıs'ın kuzeyi elektrik zammı, tüp gaz zammı ve akaryakıt zammı ile cebelleşirken diğer taraftan döviz düzenli bir şekilde yükseliyor ve rekorlarına her gün bir yenisini daha ekliyor. Bunun yanı sıra tüm bunlar yaşanırken Asgari Ücret Tespit Komisyonu da işçiyi rahatlatmak adına toplantılarına devam ediyor ve yeni asgari ücret belirlenmeye çalışılıyor. Tüm bu konular Ada Sabahı programında günün yorumu köşesinde ekonomist Okan Veli Şafaklı ile ele alındı. Şafaklı Kıbrıs Türk halkına bu kritik dönemle ilgili uyarılarda bulundu.
Evet, döviz konusunda Kıbrıs Türk olarak bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin kullanmış olduğu TL'yi bizim de kullanmamızdan dolayı bu sorunu biz kendimiz yaşıyoruz. Döviz kurunu değiştirmek için alınabilecek bir önlem yok ama kendimiz bireysel olarak, kurumsal olarak kendi pozisyonlarımızı genel klasik bir söylemdir. Hangi döviz, hangi para cinsinden kazancınız varsa o para cinsinden de borcunuz olması gerekir. Tabii ki bu bir söylem de bazı zaman kişiler TL kazandığı halde kiralarını döviz olarak ödüyor. O zaman ne yapacak? O zaman yani damdan düşen bilir o sorunun çözümünü. Kıbrıs arzıyla fazla açılmayacak deriz biz. Yani dövizle ödeme yapıp TL kazanana sen dövizle döviz öde, TL öde diyemezsiniz. O bir realite. O durumda da fazla borçlanma, fazla açık pozisyon vermemeye çalışacak.
Asgari ücret konusuna değinen Şafaklı, duruma tek pencereden bakmamak gerektiğini dile getirdi.
Asgari ücret olayında ise bakarken sadece bir pencereden bakmamamız lazım. Yani işçi penceresinden bakarsanız sosyal, fazla sosyal emeğe yakın bakarsınız. Ama işin özü bir reel sektör içerisinde üretimin verimliliğinin artması, bu artan verimlilikten, üretimden hem reel sektörün işverenin kazanması hemse çalışanın kazanmasıdır. Ekonomi masa üzerinde yönetilmez. Yani ben diyelim ki 5000 olsun, 5000 TL olsun, bu olsun, oturalım masada karar verelim. Bu ne demektir? Bu bilimsel olarak Milton Friedman'ın da bildiği Nobel ödüllü ekonomistten dediği gibi asgari ücreti masa üstünde artırırsanız ve piyasadaki yine biraz önce dediğim her ürünün, hizmetin değeri arz talep de şeklinde belirlenirse, siz emek piyasasındaki denge fiyatın üzerine bir fiyat kursanız o demektir ki ekonomide illegal çalıştırmalar neden olabilir? Tırnak içinde konteyner işçileri neden olabilir? İkinci, işveren daha az kişi çalıştırmak noktasında hareket edeceğiniz, sizin amacınız çalışana daha fazla ücret vermek olduğu bir noktada daha fazla işsiz yaratabilirsiniz.